Herkese merhaba. Bundan iki yıl önce paylaştığımız bir analizde daha ortada hiçbir şey yokken devasa faturalara hazırlanın demiştik. Bu video sonrasında ilerleyen haftalarda ülkemizde inanılmaz bir hayat pahalılığı yaşandı ve halen yaşanmaya devam ediyor. Geçtiğimiz son bir yılda artan oranda seçim ekonomisi yaşandı. Yüksek hayat pahalılığı ve fiyatlarda artış devam etse de toplum genelinde satın alma gücünde zayıflama yaşanmadı. Halen ülkemizde hayat pahalılığı var ama ekonomik kriz var diyemeyiz. Ev araba almak isteyen alıyor, bankalardaki dolar ve K K M hesapları kabarıyor, bütün mekanlar insan çakılı, bayilerde sıfır araç bulunmuyor, B M W, Mercedes için yedi sekiz ay sıra beklemek zorundasınız. İnsanlar tatiline de gidiyor, gezmesini de yapıyor, alacağını da alıyor. Tabii Mehmet Şimşek de karşısında böyle bir tablo görünce demek ki işler iyi diye düşünmeden edemiyordur. Ve bunun uzantısı olarak para politikası ve maliye politikası birlikte hareket ederek ekonomiyi daraltmaya çalışıyorlar. Ama bu sıkılaştırıcı ve bizce ayarı fazla kaçan önlemlerin ekonomideki etkileri öncekinden daha fazla devasa büyüklüğe ulaşacak. Önümüzdeki haftalarda bir önceki iki yıldan çok daha yüksek olacak faturalar ve yaşam maliyetine hazırlanalım. Ancak unutmayın, önümüzde seçim yok. Yani insanlara alım gücü verilmeyebilir. Zaten alım gücü verilmeye devam ederse bilin ki ekonomi geri dönüşü olmayacak şekilde çıkmaza girecektir. Kanalımızı ilk defa izliyorsanız Ekonomi Bilen Kız kanalı tarafsız ve güncel verileri kullanarak vatandaşın cebini ilgilendiren her konuda analizler paylaşır. E B K analiz ekibi güncel verileri sürekli tarayarak dolar, altın, ev piyasası, araba piyasası, borsa, kripto gibi çok geniş bir yelpazede analizlerimizi düzenli olarak sizinle paylaşmaktayız. Son iki yıldır yaptığımız analizlerimizde isabetli ve tutarlı olduk. Bundan sonraki süreçte de aynı başarıyı sergilemeyi umut ediyoruz. Siz de ekonomide kazanan tarafta olmak için kanalımıza ve açıklama kısmındaki linkten E B K Telegram kanalına abone olmayı unutmayın. Devam edersek son iki yılda ne olduğuna kısa bir bakış atalım. İnsanların aldıkları ücretler arttı. Ev fiyatları, araba fiyatları, maaşlar hep arttı. Küçüklü büyüklü neredeyse bütün işyerlerinin ciroları ve karlılıkları arttı. Sabancılar, Koçlar, Eczacıbaşları gibi büyük burjuva kesiminin son yirmi yılın en büyük net kar oranlarını elde etti. Sadece büyük değil, küçük burjuva da kazandı. Dolar alan kazandı, altın, ev, araba, arsa alan hep kazandı. Bu sürede dolar kuru baskılandı. Kamu maliyesi ve para politikasında disiplin kalmadı. Sonuçta seçim de kaybedilmedi, kazanıldı. Ancak iki yıl süren bu refah dönemi ülke ekonomisinin geleceği için bir tehlike yaratıyor. Tehlikenin adı da ekonomide doksanlı yıllara dönüş tehlikesi. Ben ekonomide yüksek faiz, yüksek enflasyon, sürekli değer kaybeden bir kur ve ekonominin hızla büyüdüğü bir dönem olan doksanlı yıllara dönüleceğini düşünüyorum.
Türkiye ekonomisinin uluslararası alandaki prestijli dergilerde yayınlar yapmış, güçlü bir araştırma ve yayın geçmişi olan profesör ekonomistler tarafından yönetilmesi gerektiğine inanıyorum. Bu gelişmiş ülkelerde de bu şekildedir. Amerika Merkez Bankası Başkanı Lehman Brothers ya da Citi gibi büyük bankalarda yöneticilik yapmış bir finansçı değildir. Tersine güçlü bir ekonomisttir. Ülkemizde bunun tam tersi bir durum yaşanıyor ve finans uzmanları ekonominin ve para politikasının başına getiriliyor. Bu bence büyük yanlış. Şimdi konumuza geri dönersek ne demiştik? Devasa faturalara hazırlanın demiştik. Seçim ekonomisinde bozulan mali disiplin bir şekilde yeniden sağlanmaya çalışılıyor. Merkez Bankası politikası ve maliye politikaları çift yönden ekonomiyi sıkılaştırmaya yöneldi. Ancak bu yapılırken enflasyonun önümüzdeki dönemdeki seyri kurban ediliyor. Doların serbest bırakılması ve çok yüksek oranda yapılan akaryakıt artışları enflasyonu doğrudan ve yüksek oranda arttıracak bir neden. Kanalımızı sürekli izleyen izleyicilerimiz hatırlarlar. Ülkemizde enflasyonun bir numaralı kaynağı dolar ve akaryakıt ürünlerindeki fiyat artışlarıdır. Ülkemizde demiryolu taşımacılığı geliştirilmediği için petrol ve petrol ürünlerine yapılan zamlar firma maliyetlerine doğrudan yansır. Sonuç olarak bunların fiyatlarını kontrol edemezsiniz. Enflasyonu da kontrol edemezsiniz. Keza resmi kurumlarca bile yıl sonu gıda enflasyonun yüzde yirmiden yüzde altmışlara revize edildiği bir durumla karşı karşıyayız. Yani Merkez Bankası Başkanı enflasyonun bir süre artacağına işaret etti. Bizce bu artışlar beklenenin çok daha üzerinde gerçekleşecek. Yeni Merkez Bankası Başkanı enflasyonun bir süre artacağına işaret etti. Bizce bu artışlar beklenenin çok daha üzerinde gerçekleşecek. Ancak gerçek soru, acaba bu artışlar geçici mi yoksa kalıcı mı olmaya devam edecek? Bununla birlikte yapılan vergi artışları ve ek vergiler önümüzdeki haftalarda da devam edecek. Önümüz kış ve kışın doğalgaz ve elektrik faturalarında da yüksek vergi ve fiyat artışlarına hazırlıklı olalım. Şu anda yaz dönemindeyiz ve fazla hissetmiyoruz. Ama okulların açılmasıyla birlikte geçtiğimiz iki yıldan daha yüksek bir fiyat artışı ve yüksek yaşam maliyeti karşımıza çıkacak. iki bin yirmi üç seçimleri iktidar için hayati bir öneme sahipti ve kazanmak için son iki yıldaki yaşam maliyetini vatandaşa hissettirmediler. Ancak enflasyon gerçekten kontrol edilmek isteniyorsa ve doksanlı yıllara dönmemek için diğer tüm daraltıcı politikalara ek olarak vatandaşın satın alma gücü de kısıtlanmalı. Bu yapılmaz ise bilin ki yapılan bütün bu artışlar enflasyonu kontrol etmede başarılı olamayacaktır. Aylık enflasyon en az dört beş ay yüksek oranda artmaya devam edecek. Enflasyonun baz etkisi ile düşeceğini öngörsek önümüzdeki yıl Eylül-Ekim ayından önce enflasyonun düşüşe başlaması pek mümkün görünmüyor. Evet, zor bir dönem bizi bekliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka analizlerde görüşmek üzere.